Ey şehit oğlu şehit! Nasıl anlatayım seni? Bu tarih seni anlatmaya yeter mi? Seni anlatırken ancak dur yolcu diyebiliyorum. Senden bahsederken Asım'ın nesidir diyorum. 15'liler geliyor, gözler yaşlı diyorum. Bir hilal uğruna korkusuzca şehadete yürüyenlerdir diyorum. Özgürce hür yaşayalım diye sen toprağa can oldun. Mazlumlara sığınak olalım diye koca bir cihanı göğsünde söndürdün. Geleceğe köprüler kuralım diye sen Çanakkale oldun. Ruhun şad olsun ey Mehmetçik. Emanetiniz emanetimizdir. Bu nazlı hilal uğruna toprağa düşen kahraman Mehmetçiklerimizi şükranla yad ediyoruz. Çanakkale geçilmez.